Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle bu e, Angel Sticks iki e, bu oyun adını unuttum arkadaşlar. Onun ikinci bölümünü oynayacağız şimdi. E, birinci bölümü de kanaldan izleyebilirsiniz. Lan geldi, Allah öldür şunu. Allah düştüm düştüm düştüm. Yapma yapma. Vur. Ya arkadaşlar üçüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız on beş like, ay beş like atın. Bu seriyi sevdiğiniz arkadaşlar, birinci bölüme beş like geldi. İkinci bölümdeyiz şu anda. Saldırır. Arkadaşlar birinci bölüme gitmek istiyorsanız kanalda var. Zıpla. Zıpla. Hayır, yenileceğim. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Ölüp ölüp duruyor. Ben yeşillerden oldum. <laughs> Bir dakika ben bir daha gelip geliyorum. Arkadaşlar yenisine girdik. Bu da böyle bir oyun. Şimdi buna devam ediyoruz. Lan çık şey aldı. Gel gel. Bum. Kaç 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 lan kaç. Aşağı, aşağı gittik, öldük. Bir dakika. Tamam. Yine aynı culübü oynayalım. Başla. Gel. Abi yapma. Öldü. Uy, ya. Benim şaftım kayabilir. Tamam. Öldü mü? Ölmemiş. Bana. Abi hayır. Hayır ya, yere atladım. Neyse arkadaşlar yeni yenisine geçelim. Ben şimdi şu zombi oynayacağız. Birinci bölümden başlayalım bunu. Hadi bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an ikinci bölümdeyim. Üçüncü bölümü istiyorsanız atabilirsiniz. beş like atın gelsin. Gel gel hop. Arkadaşımızı da kurtardık. Şunları da şöyle smackdown. Bom bom bom. Gel. Bu nasıl içeceğiz lan, yeşilleşiyorum. Bunu içmem lazım değil mi?
Onlardan olduk lan. Baksana bana bir şey yapmış. Kurtarmam lazım. Cama basmam lazım. Game over. Arkadaşlar birinci bölümde oynadığımız hesaba geçelim bence. Geçip geliyoruz. Arkadaşlar birinci bölümümüz. Hemen girip oynayalım. İkinci bölümde birinci bölümü bitirmiştik. Hemen ikiyi bitirelim. Kayıt orada dursun. Şuraya al. Hemen bitirelim şunu. Gir şuraya. Bom bom. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Oo, sen bana vurmaya çalışıyorsun ha. Gir içeri. Gir. Kır şunu ha. Gel gel hadi hadi. Oy acıdı acıdı yapma. Bom bom. Bom bom bom. Hadi hadi öldüler. Ha, bu sefer kız. Herhalde. Kır şurayı. Heh. Ha, bu başka bir isim olarak. Şurada bir şey daha var. Ha, şunları siz nasıl benim arkadaşımı hapsedersiniz lan ha? Alın size alın. Her yeri dağıttık. Şurada dağıtalım. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar işte üçüncü bölüm için işte beş like istiyoruz. Şunu da öldüreyim. Bom bom. Saldıralım bunu da. Buraya çıkalım önce. Hoppa. Bekleyin. Bekleyin. Dunk. Öyle de öl geber. Gel şuraya. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Video bayağı bir uzamış. Şimdi çok benim telefonum o kadar iyi değil. Yani kötü oluyor. Oynayamıyorum. Bekleyemem. Ben bitirelim işte. Tamam. <clears throat> Gidip birazcık sonra bitireceğiz arkadaşlar. Helikopter gelsin. Uy iki. İki tek ha, tamam. Benim arkadaşım nerede? Arkadaşım gelsin, burada tek tek saldırıyorum. Heh. Helikopter gel.
Hadi. Bunu aldı. Arkadaşım aldı, ben almadı. Buraya girmeyeceğim. Ve bitti yeni bölüm. Evet arkadaşlar, burası da bitti. üçe gerçek üçüncü bölümde geçeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.